Geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde katmer tarifimiz var. Şimdi malzemelerimiz: iki su bardağı suyumuz var. Bir tane mayamız var. iki yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da iki yemek kaşığı tepeleme e, yağımız var. Tereyağımız. Burada da dört buçuk bardak unumuz var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Önceden de ellerimi yıkamışım. Bunlar, bu malzemelerin hepsini videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Süt, e, sularımız hepsi ılık. iki yüz milimlik bardağımız. Şimdi mayamızı katıyorum. Şekerimizi de katıyorum. Yağımızı şöyle alalım. Tuzumuzu da alalım. Şimdi güzelce spatula ile karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Öncelikle mayasını eritelim. Şekerini, mayasını eritelim. Şimdi unumuzu boşaltıyorum. Lütfen azar azar ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Unumuzu boşaltalım. Tuzumuzu da unumuzun üzerinden dökelim. Şimdi eline yoğuracağım. Şu üzümü çıkaralım. Diğerini çıkarmayacağım. O çıkmıyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Eline yoğurmaya başlayalım. Şimdi yağımız da oda sıcaklığında yalnız ben unutmuşum. Beş buçuk bardak diyecek yerine dört bardak demişim. Beş buçuk bardak unumuz. Yağımız da oda sıcaklığında. Tereyağı. Hamurumuzu yoğurdum. Çok güzel bir pürüzsüz hamur oldu. Kıvamı da şöyle oldu. Çok muhteşem kıvamı da. Şimdi ben bunu ellerimi yıkanana kadar duracak. Ben buna tepsi mayası yapacağım. Mayalatmayacağım. Hemen yapacağım. Şimdi ellerimi yıkanayım. Yıkandıktan sonra görüşürüz. <laughs> Yoğur. Tepsimiz, tepsi daha nereden çıktı? Şimdi bezelere ayıracağım.
Şöyle bir ortadan bölelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle alalım bunları. Şimdi büyüğü küçüğüne, küçüğü büyüğüne öyle ayarlayacağım. Şimdi bezelerimi aldım sevgili takipçilerim. Üzerine poşet geçireceğim. E, yaparken görüşürüz. Yani fazla dur, ben durdurmayacağım. Yerini ayarlayacağım. Yaparken görüşürüz. Şimdi yapmaya başlıyorum. Şu önceki aldıklarımdan ikisini alalım. Yani ağzını yine kapatalım, koyalım. Kenara alalım. Şimdi açmaya başlayacağım. Merdanayla açacağım. Azıcık su serpmiş, şey, su demişim. Un serpmişim. Fazla değil. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Açmaya başlıyorum. Şimdi açtım sevgili takipçilerim. Şimdi içine <clears throat> oda sıcaklığındaki yağımızdan süreceğim hafif hafif azar azar. Şöyle. Şimdi yağımızı sürüyorum. Azıcık azıcık süreceğim. Şöyle azar azar süreceğim. Şimdi yağımızı sürdüm. Şöyle hafifçe sürdüm. Şimdi şöyle uzatacağım. Şöylesine saracağım.
Şöyle de çekiştirelim. Bunun dibine un saracağım şey. Şimdi şöyle yapıyorum ki açılmasın. Şöyle. Şöyle. Şimdi bunu kenara alıyorum. Şimdi diğerini yapıyorum. Bunu da aynı onun gibi yapacağım. Şuralarını şöyle düz yapalım. Şöyle üzerine alıyorum. Şimdi bunu da böyle yapıyorum. Açılmasın. Şimdi tepsimizin içerisine bir un serip. Şöyle tepsiye aldım sevgili takipçilerim. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğerlerini de yapacağım. Sonunda görüşürüz yaptık mı? Şimdi sonunu yapıyorum. Hepsini açtım. Bu üç tane kalmıştı. Bunları da açtım. Bunları da aynı öyle yağını süreceğim. Şöyle biraz çekiştirelim. Şimdi yağlarını süreceğim. Fazla uzun olmasın, kapatacağım. <coughs> Allah. Şöyle eline sürelim. Daha kolay olur.
Bunları yaptım sevgili takipçilerim. Şimdi ben bunları dolaba koyacağım. Yarım saat e, şey olacak, donacak. Yarım saat bekleyecek dolabın içinde. Diğerlerini yaptıktan sonra da görüşürüz. Şimdi kapatıyorum. Kimse yok yanında. Göremiyorum da nereden kapanacak ya. Biraz gösterelim. Diğerlerini gösteremedim sevgili takipçilerim. İki tane gösterdim. Bunu da şöyle yapalım. Şurasını da böyle üzerine alalım. Şimdi şöylesine burayı da yapalım böyle ki hani açılmasın. Şimdi ben bunları dolaba koyacağım. Dolapta donacak. Şimdi e, hemen hemen bir saat kadar durdurdum dolapta. Şimdi açıyorum. Poşetini çıkarıyorum. Şuradan alıyorum. Biraz şöyle bastırıyorum. Şimdi şöyle açıyorum. Biraz fazla donmuş. Siz yarım saat durdurun. Benim işim var idi. Bir saat durdu. O yüzden biraz fazla donmuş. Siz yarım saat dondurdun. Ben de yarım saat yapacaktım ama işim olduğu için o yüzden böyle şey oldu. Fazla dondu. Şimdi açtım şöyle. Şimdi şöyle düreceğim. Şuralarını düz yapmaya çalışalım ki düz olsun. Şöyle alıyorum. Şimdi ben bunu tekrar bıçağıyla keseceğim. <coughs> Şöyle düzeltelim ki kestim güzel olsun. Şimdi ben şöyle kesiyorum bıçakla. Bismillahirrahmanirrahim.
Katları şöyle güzel oldu sevgili takipçilerim. Katlarına bak, çok muhteşem oldu. Şimdi ben bunu şöyle alıyorum. Hemen şöyle bastıracağım üzerine, tepsimize koyacağım. Şöyle bastıracağım elimin ortasında. Şöyle. Bunu da aynı onun gibi açıyorum. Şöyle oklavayla açıyorum. Bunu da aynı öyle oklavayla açtım. Çok güzel oluyor. Yani böyle katı çok oluyor. Şimdi bunu da yaparım. Diğerlerini de yaptıktan sonra da görüşürüz. Şöyle kenarların hepsinin böyle düz olması lazım. Kestik mi güzel olsun. Şöyle de elimle düzeltiyorum üzerini. Şimdi kesiyorum aynı onu gibi. İşte böyle oluyor sevgili takipçilerim. Çok muhteşem oluyor. Şöyle elimle de bastırıyorum. Hepsini aynı işlemi yaptıktan sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Yaptım, bitirdim sevgili takipçilerim. Şöyle elinizin içini vuracaksınız böyle. Şöyle işte bu kadar. Elinizin içini yani. Şöyle. Şimdi on beş dakika, on dakika kadar yağlatacağım. Tepsi mayası yapacağım. Ondan sonra görüşürüz. Aşamaları büyük, çok olduğu için biraz uzun oldu. Sevgili takipçilerim, kusura bakmayın. Şimdi mayalandı. Yarım saat durdurdum sevgili takipçilerim. Neden durdum, durdurdum yarım saat? Çünkü mayalanmadan yaptık ya bunu. O yüzden yarım saat beklettim. Şimdi yumurtasını sürüyorum. Yumurtanın içine de bir tatlı kaşığı süt koymuşum. Havasını söndürmeden sürelim.
Şimdi katmer poğaçalarımız, yumurtasını da sürdüm. Ee, pişmeye vereceğim. Önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Piştikten sonra da görüşürüz. Katmer poğaçalarımız çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Nar gibi kızardı. Katmer poğaçamız servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Çok güzel puf puf katmer poğaçalarımız maşallah. Çok sıcaktır, kıramam da zaten kırma adetimiz yok. Bazen kırıyorum, bazen kırmıyorum. Haydi görüşürüz. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçi.